Merhaba. Yeni bir ürün tanıtım videomuzda yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlere yeni yeni bir dizaynımız olan iş pantolonumuzdan bahsedeceğiz. Pantolonumuz yazlık türde bir iş pantolonumuz. Lacivert renkte ve e, saks mavi kombinasyonlarıyla üretilmiş bir pantolon. Pantolonumuzun kumaşı yüzde yüz pamuklu, gabardin örgülü bir kumaştan üretilmiştir. yüzde yüz pamuklu oluşu sebebiyle kesinlikle terletme yapmaz. Yazlık kumaş özelliklerini tamamen taşıyan bir kumaş çeşidimizdir. Pantolonumuzun adı evvel dediğimiz gibi e, rengi lacivert, saks mavi e, dizaynında beş adet cebimiz bulunmakta. Önde iki adet cebimiz, yanda bir adet komanda cebimiz, arkada arka cebimiz ve kumpas cebimiz bulunmaktadır. Bel kısmı lastikli dizayn edilmiştir. Beli tam sarar. Köprülerimiz, kemer köprülerimiz ise puntere sistemiyle dikişleri dikildiğinden dolayı kesinlikle çok sağlam ve yırtılmalara karşı oldukça sağlam bir yapıdadır. Bütün dikişlerin hepsi gördüğünüz gibi çift dizayn dikiş sistemiyle üretilmiş durumda. Ee, arka cebi ve kemerinde saks mavi dizaynı güzel bir şekilde dizayn edilmiş durumda. Komanda cebine geçecek olursak gördüğünüz gibi e, iyi bir dizayna sahip, geniş bir yapıda e, bütün aletlerinizi kullanabilir, cep telefonunuzu koyabilirsiniz, cüzdanınızı dahi rahatlıkla içine sığdırabilirsiniz. Saks mavi kombinasyon güzel bir şekilde burada da e, dizayn edilmiş ve cırtlı bir sistem kullanılmış kapak yapısında, oldukça geniş bir yapıda iyi bir dizayna sahip bir cebimizdir. Üst e, yan ceplerimize geçecek olursak gördüğünüz gibi üç santimlik bir e, saks mavi dizayn burada da geçerli. Yine ceplerimiz çift dizayn dikiş sistemiyle dikilmiş durumda. Bu da sağlamlık için önemli bir yapı. Pantolonu biliyorsunuz ki e, en önemli e, yırtılma yaptığı yerlerinden birisi de şu dikiş sisteminin bittiği noktadır. Burası da punteresle sağlamlaştırılmış durumda. Bu da pantolondaki yırtılma, cepteki yırtılmalar kesinlikle bu dikiş sistemiyle engellenmiş durumda. Yan dikiş sistemi yine e, ceplerde kullanılan çift dikiş sistemiyle dikilmiş. Yine sağlamlık ön plana çıkarılmış durumda. Diğer bir e, noktamız ağ, ağımıza geçelim. Ağımızda yine aynı şekilde sağlamlaştırmak için punteres sistemi burada da yapılmış durumda. üç adet punteres e, sayesinde yırtılmalar kesinlikle ellen, e, engellenmiş ve sağlamlığı ön plana çıkarmış e, durumda şu anda. Bu pantolonun ağını kesinlikle yırtamazsınız. Gerçekten kaliteli bir dikiş yapısı ve punteres sistemiyle desteklenerek yırtılmalar tamamen engellenmiş durumda. Ee, diğer bir cebimiz Burada gördüğümüz e, kumpas cebi, e, alet cebi olarak da nitelendiriliyor. Bakın gerçekten iyi bir dizaynla, ne çok büyük, e, buradaki bacaklarımızı rahatsız etmiyor. Yere çöktüğümüzde dizlerimizi engellemeyecek bir durumda dizayn edilmiş durumda. Çift diski sistemi aynı şekilde sağlamlaştırmak için kullanılmış. Ee, Burada aynı zamanda tornavida, makas ve kaleminizi rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da bir kullanım için önemli bir unsur. Pantolonumuzun tüm detaylarından bahsettik. Gerçekten yazlık türde bir iş pantolonu. Sizlere bu ürünümüzü tavsiye ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.